Merhabalar dostlar, arkadaşlar haber seansın bitmesine on beş dakika kadar geldi ve hızlı bir şekilde şu hareketi yaptı. Tekrar inişe geçti ama bakalım güzel bir haber, hisseyi tavana yapıştırmıştı. Haber ne arkadaşlar? Haber bu. Bu alet nedir? Bu alet arkadaşlar insansız bir helikopter tarzı araç arkadaşlar, onu söyleyelim. Yani güzelliğini görüyorsunuz. En azından savaş aralarında iyi bir iş yapar gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar haberi hemen okuyalım nedir ne değildir diye. Dediğimiz gibi iki Mayıs iki bin yirmi beş on yedi kırk beşte gelmiş haber. Kamu, kamu aydınlatma platformuna Pasifik Teknoloji A Ş'den Patek'ten geldi. Özel durum açıklaması olarak karşımıza çıkıyor. Bağlı ortaklığımız hakkında bilgilendirme. Haberi hızlıca okuyalım. Şirketimizin bağlı ortaklığı Titra Teknoloji A Ş yirmi beş yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Saha Expo iki bin yirmi dört Uluslararası Savunma Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'na katılmış, katılım sağlanmış ve yüksek ilgi görmüştü. Geliştirilmiş ve üretim safhasına geçirilmiş Dumrul İnsansız Hava Sistemi'nin operasyon kabiliyetlerini çeşitlendirecek, üzerine kullanılabilecek alt sistemlerin sayısını arttıracak işbirliği sözleşmeleri fuar süresinde yapılan anlaşmanın imzalanmış, kamuoyu ve yatırımcılarımızla paylaşılmıştı. Bu kapsamda üretilen ek alt sistemin özelliklerine sahip Dumrul silahlı insansız helikopter sistemi için ilk sipariş alınmıştır. Bakın burası önemli. Dumrul platformu silahlı versiyonu iki bin yirmi beş yılı içerisinde teslimatı yapılarak envantere kazandırılacaktır diyor. Hayırlısı olsun diyelim. Dumrul silahlı insansız helikopter sistemi envantere girdiğinde Türkiye'nin ilk silahlı ilk silahlı insansız helikopter platformu unvanını kazanacaktır. Yatırımcılarımız ve kamuoyunun bilgisini sunarız. Peki teknik olarak grafiğe baktığımız zaman ne gözüküyor? Arkadaşlar bakın tavana giden bir hisseden bahsediyoruz. yetmiş beş lira yetmiş beş kuruşa kadar hızlı bir şekilde çıktı. Güne baktığımız zaman yetmiş iki lira yirmi kuruş. Bakın şurası arkadaşlar yüzde dokuz virgül otuz iki şu tepe noktası. Peki günü nasıl kapattı arkadaşlar? Günü de yüzde dört virgül yirmi altı olarak kapatmış gözüküyor. Günlük grafikte güzel bir görüntü var aslında ama eğer hacim de gelirse arkadaşlar düşeni kırma ihtimali yüksek gözüküyor. Tabi aşağıda destek, desteğimizi belirtelim ki desteğimiz altmış beş ile altmış üç kuruş arkadaşlar. Bunun altındaki kapanışlar bizi biraz sıkıntıya sokar. Burada tabii ki bir Bollinger bandının daralması, ikincisi de R S I'de arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketin olması, sadece hacimin buna eşlik etmesi lazım. Onu da söylemekte fayda var. Eğer hacim gelirse ilk direncimiz seksen üç yetmiş sekiz, arkasından da arkadaşlar bunu geçerse büyük ihtimalle yüz on beşi zorlar diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi aşağıdaki desteğimizi aşağı kırarsa altmış beş altmış üç kuruşu yandı gülüm keten elma olma ihtimali var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.